Banuel, influenza yani grip aşısına ilişkin Sağlık Bakanlığı açıklama gerçekleştirdi. Kuşkusuz önemliydi bu açıklama. Özellikle grip aşısına ilişkin geçtiğimiz yıllara oranla daha fazla bu aşının temini noktasında anlaşmaların ve bağlantıların bakanlık tarafından sağlandığı belirtildi öncelikle. Daha sonra ise özellikle dünyadaki üretimin şu an itibariyle pandemi nedeniyle sınırlı olması nedeniyle bunun yüksek risk grubundaki kişilere öncelikli olarak kademeli bir şekilde gerçekleştirileceği belirtilmiş durumda. Burası kuşkusuz oldukça önemli. Özellikle üretim kapasitesinin sınırlı olması nedeniyle belirli bir zaman diliminde peyderpey bu aşı temin edilecek. Bu kapsamda da risk grupları ağırlık derecesine göre sınırlandırılacak ve kademeli bir şekilde bu kişilere bu aşı yani grip aşısı uygulanacak. İçinde bulunmuş olduğumuz süreçte kış aylarına az da bir süre kaldı. Özellikle grip vakalarının artacağını bilmekteyiz. Bu kapsamda koruyucu özelliği yüksek olan ve özellikle bağışıklık sistemini destekleyen bu aşı kuşkusuz önemli. Peki risk grupları nasıl belirlenecek? Bu hususta da yapılan açıklamada e-nabız sistemi üzerinden vatandaşlar hangi risk grubunda olduklarını ya da riskli olup olmadıklarını öğrenebilecekler. Bu kapsamda bu aşı yani grip aşısı hekimler tarafından reçetem sistemi üzerinden vatandaşlara yazılacak. Manuel olarak yazılan reçeteler kabul görmeyecek. İlgili aşı yalnızca serbest eczanelerden temin edilecek. Yine eczane reçetem sistemi üzerinden reçeteye yani o belirlenen numaralar var bilindiği üzere sisteme girecek. Karşısına o aşı çıktığı takdirde vatandaşa bu aşıyı temin edebilecek. Şayet o sistemde o aşı o kişiye yazılmamışsa ki bunu bilindiği üzere hekimler yazıyor, vatandaş o aşıyı alamayacak. Kuşkusuz bu da oldukça önemliydi. Özellikle grip aşısı olacak vatandaşların risk grubunda olup olmadıklarına bakılacak. Doktorlar tarafından bu aşı bu şekilde vatandaşlara yazılacak diyelim. Sözü yeniden size bırakalım Banuel.